Arkadaşlar, bugün sizlerle YouTuber olma simülatör oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar, YouTube demişken kanalıma abone olup yanında kanalıma girip zil tuşunu açıp like atmayı unutmayın. Bakın koskoca YouTube'un önünde diyorum. Abonelerimizi yükseltelim. Hey sen abone ol. Sakın videoyu abone olup izleyin ya da izleyip abone olun. Bu kadar arkadaşlar. Like de atın. Şimdi nasıl abone olacağız? Oha. mister Beast var burada. mister Beast abi ne haber? Merhaba, ben Be Beast. By Beast. Parlak Piksel grubunun bir üye, üyesi misin? Üyesi mi? Hayır. Eh, gruba gir ve ödülleri alacaksın. E, tamam. Et, merhaba. Aa, aynı şey mi? Hey diyor, evet. E, hayır. Gruba katılmak nasıl olacak? Tamam kardeşim, anladık. Tamam. Arkadaşlar ya. Ben anlamadım. Şimdi burada nasıl gruba katılmamız gerekiyor? Hmm. YouTube ödül. Nasıl? Reklama sokmayacaksın değil mi? Sen kanal. Şimdi buraya alacağız arkadaşlar sanırım. YouTubers logo. Hmm. YouTuber logomuzu seçiyoruz abi. Arkadaşlar logomu seçtim. Bomba Ataberk olsaydı ve olsaydı olabilirdi. Bomba Ataberk'i seçerim. Sıfır liramız var şu an. Ücretsiz. Zor sesi geliyor. Ne yani, biz kutu mu dağıtıyoruz millete? Arkadaşlar millete kutu dağıtmamızın sebebi ne acaba? Ne yapıyorsun lan? Dükkanıma giremezsin. Hey, sana küfür etmedim sözü. Oğlum para çekemedim. Kanka grub, grubuma nasıl girdi? Nasıl buraya girdi lan? Sat sat sat. Hmm, yüz lira. Lan adam benim grup paralarımı alacak. Çarpıcı biri. Ne kadar yüz on T L'miz oldu. Şuraya bakalım. Evet. Ha, okey. Video çekiyoruz arkadaşlar. Videoyu kırpıyoruz. Editliyoruz şu an. Ha, arkadaşlar buradan video yapıyoruz. Ya, ya abi bir çıkar mısın?
Bu arada arkadaşlar oyun iyi, çok iyi bir oyun. Paramızı şuradan çekiyoruz, basıyoruz böyle. Demin neye verdim ki ben, param gitti. Ha öyle onları. Şimdi ben bir video editlemem gerekiyor değil mi? Kanka sen bilgisayar yazımını bilmiyorsun ya. Şu an arkadaşlar on bin, bin, bir milyon. Bu arada arkadaşlar bunun devamını bayağı bir çekeceğim. Çünkü bu lazım bu videolar bu arada gerçek yani işte abone olun diye değil bu arada. Neyse, güzel simülatörü iyi o yüzden. Bir dakika arkadaşlar şu an bir şeye git. Kısa bir aradan sonra geri geldik ve şu anda tekrar. Ha öyle tamam. Onlar ikide bir basacağız. Şu anda aboneler on yedi. Ee, on yedi abonemiz var şu an. Arkadaşlar. O yedi yüz. Kanka sen bir gitmedin ha. İkide bir bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sinirimi bozma aga. bin iki yüz elli altı T L'miz var. iki yüz S M alalım. Ne kırdık? Bilgisayarıma oturamazsın. Lan ne yapıyorsun? Lan ben istemedim ki. YouTuber mı herhalde arkadaşlar? Bu zor sesi gelmiş kötü ya. Evimizi kırıyoruz arkadaşlar. Ve param... Ha, kişilikli gidiyor. Ben anlamadım ki. Ben anlamadım. Bunlar zor veriyor. Ben anlamadım. Bir şeylere zor veriyor. Ya sanırım arkadaşlar o bir YouTuber'di. Bize bir şeyler verdi. Yardım etti bize. Bin liram olmuş. Alayım ben çek. Ya kanka sen niye geliyorsun sürekli? Tamam yardımın için yeter de benim bu kadar param yok. Abicim söyleyeyim. Bak en başından söyleyeyim. Benim bu kadar... Ha, kişi sayısına göre şeyler alabiliyoruz arkadaşlar. Bir masa falan alabiliyoruz. Şimdi aboneler ve ne arayayım? Bu videolar falan bilgisayarda yapılıyor galiba, YouTube. Ne oldu? Yani üç bin kişi beni izlemiş. üç.
Bu arada arkadaşlar bu uzun bir bölüm olacak. Ha arkadaşlar şu anda abonemiz üç bin dokuz yüz, üç bin abonemiz var. dört bin abonemiz var şu an. Yok. Oğlum bu niye sürekli bana arkadaşlık isteği atıyor ya? Bu adam kim? Bu adam kim? Bir yakın arkadaşım olabilir abi. Bu kadar zorladı. Abicim bak senin dükkanını engelleyeceğim en sonunda. Kanka bir salmadın abi, salmadın. bin altı yüz liramız var. Arkadaşlar kendi markamızı ürettik. Düşünsene arkadaşlar. Aha. Bir şey oldu. Ha kendi kendine abonemiz arttı. Hmm, bilgisayar yüksel. Bebe bilgisayarı olmadı artık. Ben arkadaşlar burayı maxlayamıyorum da. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum buraya. Şu anda para gelmiş bile. Gelmiş yedi yüz lira gelmiş. bin dört yüz lira oldu. bin altı yüz yapmayacağım ben. Ucuz olan bir yer de yok arkadaşlar. Ama şimdi video editleyeceğiz. Ne kadar hızlı basarsak o kadar iyi arkadaşlar. Kanka sen benim tor şeyimi alma. Şey tor şeyimi mi alıyorsun ya? Abicim bir yürüyün gidin artık ya. Abicim bundan mı video çekiyoruz? Aa bir dakika arkadaşlar. Benim de bunun olmasını istemem. Ne oldu? Dur benim dükkanıma nasıl giriyor ya?
Arkadaşlar ben veriyorum veriyorum. Adam hala basmıyor onu. Şu anda reset çeksek acaba şey oluyor mu? O, o şey gitsin. Evet gitti. Ben kendime spawner koydum herhalde. on iki bin izleyicimiz var şu an. yirmi altı, on üç bin abonelik. on üç bin abonemiz var şu an arkadaşlar. on üç bin abone ya. Bu kadar geçiyorum bilmiyorum. PlayStation'ımız var. PlayStation kaç beş lira. Şimdi ben bir editörümü yapayım şöyle edit yapayım. İşleri gidiyor arkadaşlar ya bizim. Oha. Oha. Sen sürekli bana video da atacaksın değil mi oradan? Ha arkadaşlar bir dakika. Şimdi benim GoPro'm var mı? Bunların ikide bir GoPro'su oluyor benim de mi? GoPro. Ha bir dakika. Hayır. O adam o yüzden gelmiş arkadaşlar. Heykelimiz oldu. Şimdi ben onun şeyine giremiyorum. Girersem ne oluyor acaba? Oha. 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 Aa. Geldi. Biz de yakında öyle olacağız herhalde. Yani onlar da bize giremeyecek. Orada on yedi bin izleyicimiz olmuş şu anda. Ben bir editleyeyim. Bilgisayar seslerini duyuyorsunuz değil mi? Ben bu arada korkuyorum arkadaşlar. Videoyu bitirdikten sonra böyle şey yapmayacağım. Burada şarjım kaç? altmış dokuz. YouTuber'lar hep bilgisayardan çektikleri bu yüzden. Yani, yani video editör falan. Ne adam telefondan yapıyor. Telefon resmi alamam. yirmi bin izleyicimiz olmuş. Bak bir dakika. Kanka sen bir çık çık. Çık oğlum çık. Zor ses çıkmasa olabilir. Aa bizim paramız kaçtı arkadaşlar. Oha artık arkadaşlar şey. Arkadaşlar ne vardı mesela YouTube plaketi veriyorduk demin arkadaşlar. Bugün yedi bin liramız olmuş. Alalım çekelim. on altı bin, altı bin.
Şimdi ben oha on dört bin lira ist adam. Sonic artık senden bıktım. yirmi beş bin izleyicimiz. Ya T ya T V yok arkadaşlar, eski bir şey. PlayStation'ımız var. PlayStation bir şu an arkadaşlar. otuz yedi bin abone. Şu anda arkadaşlar yirmi bin abonemiz var. Ee, arkadaşlar ben şey istiyorum. Enes Batur olalım. Acaba ben onlara basınca ne oluyor? Basmasam mı? Basınca ne oluyor arkadaşlar? Merak ettim. Sanırım onlar videoyu şey yapıyor. Arkadaşlar bir milyon on milyon Enes Batur olmak istiyorum. mister Beast yapalım mı kendimizi? S G M. Ne yapayım? Ben Türk'üm. Kanka dur ya. Ben Türk'üm. Biz bir bilgisayarımızın başına geçelim. mister Beast'in yanına gidelim arkadaşlar. mister Beast abi senin yanına gidiyoruz. Büyük büyük. Evet. Merhaba, biliyoruz. Pixel grubunu üyesi misin? Nereden bileceğiz şimdi?
Ayağını sikeyim senin ben ya.
Nereden? Gruba gir ve ödüllerini alacaksın. Tamam, gruba nasıl girilecek? Ama ya abi sen niye geliyorsun abim ya? Abi senin belanı başlarım da şu anda ben.
Ah be.
mister Beast nerede mister Beast'in? Burada benim kendi ş- Arkadaşlar bu adamın şirketi, bu benim şir şirketimi. <laughs> Ee, evim yani. Onun adamın şirketi var. Benim ise hiçbir şeyim yok. Orada arkadaşlar otuz yedi bin verdik. Bayağı paramız olmuştur artık. on beş bin liramız olmuş. on sekiz bin T L'miz olmuş. Şu anda arkadaşlar bunu yükselttikten sonra ha, onu mu ya? Onu veriyorsun. O ikinci böyle. Onun parasını mı arttırıyor? doksan beş değil. Bilmiyorum arkadaşlar, mesela şu anda yatabiliyor muyuz? Yatamıyorum, niye? Yat yat.
Video mu edit, e, çarpı iki. Arkadaşlar bir televizyonda oyun oynayamıyoruz mu ya? Televizyonumuza da bakalım. Televizyonda video çekebiliriz herhalde. Hı. Hiçbir şey oturamıyoruz. Aa, oturduk. Diğer eşyaları da kullanabiliriz. Ka- Şu anda iki tane PlayStation'ımız var arkadaşlar. YouTuber'ların alacağı bir şey. Ya sen bir... Ne oluyor lan? Ha, yukarıda. Adamın artık elleri yoruluyor. Bu adam sanki bana bir şeyler anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Sizce ne? Acaba normal olay mı? Ha, elli bin dur. Zor diyemem. Oğlum artık kitap ne koydun? YouTuber'ların kitaba ihtiyacı yok ki. YouTube plaketi falan veriyoruz adam. yirmi üç bin liramız var. Artık kırmızı X. altmış bin görüntülememiz var ha. altmış bin kişi, aa, altmış bin aboneyiz. Bir altmış bin abone olamadık ha arkadaşlar. altmış bin değil, ben bir milyon olmayı istiyorum da. Maalesef ah, daha üç yüz abone bile olamıyoruz arkadaşlar. Yeter, çok video editledim. Yeter bu kadar video editleme. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz ödüller. Bu adamlar bir yere gidiyor da nereye gidiyor? mister Beast lan. Gel ya şimdi. Ee, parlak piksel grubunun biri evet desem. Yalancı, hemen gruba katıl, ne bekliyorsun? <laughs> Arkadaşlar bize yalancı muamelesi yapıyormuş. Ha, ben piksel grubuna katılmadım. E, onu öğrenmek istiyordum, olmuş. Ha. <laughs> Diğer adamlar, ha, bebe misin oğlum sen ya? Baby. Alışveriş. Dakika. Kamera mı alacağız? Evet. Soygun. İnşallah adamın şeylerini karşılamaz. <laughs> Baby. Adam benden iyi çalışıyor ya. Bu arada yetmiş dokuz bin izlememiz falan var. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bizden görüşürüz. Bay bay.